Hapiş, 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 hapiş.
Kızım kalk.
Tamam anne.
Kızım kalk. Üstünü giy. Üstünü giyeceksin.
Tamam, tamam anne. Aklım karıştı. Şöyle yapayım. Çıkırdanak, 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 çıkırdanak. Gidiyorum. Bekle anne. Çıkır, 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 çıkır.
Hayır bu değil. Evet doğru doğru.
Çıkı, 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 çıkı. Çıkı, çıkı, çıkı. Şunu giyinelim. En sevdiğim. Kafamdakini çıkartalım önce. Çıkart. Şimdi iç iç dediğim şey var.
Sen nereden geldin kız?
Ama bir iş gelmiş. Allah kahretsin.
Attım zaten.
Hihihi.
Dur kızım daha.
Tamam anne, yaptım ben kendimi.
Oldu. Bitti.
Gidelim anne.
Kızım gel hadi yemeği ye. Çantanı, çantanı hazır.
Tamam.
Çantanı ver bana, ben besleneni koyayım.
Önce çantamı yapayım ben.
Hay hay lazım. Aa, çanta. Hay hadi bas.
Yapacağım yapacağım.
Hasret.
Kuyomi.
Çok güzel çanta.
<gasps>
Hadi kızım.
Anne bak Kuyomi'yi taktım.
Tamam. Kızım bekle daha. Dur. Best koyayım işte. Aa, ekmek koyayım. Koydum.
Ya elim ya sürekli buraya değiyor.
Hamburger. Kurabiye, donat ve su.
İyi.
Kızım. Dur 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 daha kızım bitmedi. Daha bir şey unuttum. Ve şeker. Bitti kızım, hadi ye de git.
Bitti.
Bitti mi?
Kaç kaç kaç.
Hadi. Hayır, niye koşuyorsun kızım?
Kaç kaç kaç.
Hayır has, ben sana araba yapayım mı?
Anne arabam var zaten benim bu.
O minik be, büyük yapacağım ben. Hay hay kızım, ben seni götürüyorum.
Anne bu bir hayvan.
O senin oyuncağın.
Anne yok.
Kızım ben sana büyük araba yapacağım. En hızlı giden yapacağım.
Tamam.
Ben yapamıyorum.
Ben yapayım mı?
Ama ben hangisi istiyorum biliyor musun? Şunu istiyorum.
Bedava.
Ama ben sürebilir miyim?
Evet ama ben hızlı yapıyor biliyorum. Sen yapamıyorsun.
Hızlı yap.
Ama yine de sen de olmayacak. Öyle. Ay yapamadım anne. Şu fıy bak böyle oluyor bende. Bak böyle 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 böyle.
Bekle kız. Kızım tamam, ben süreceğim seni. Hasret geri gel. Çabuk kızım, çabuk geri geliyorsun. Dur işte.
Dur.
Ama sana hızlı olmayacak. Olmaz. Doğru şöyle söylüyorum.
Dur Hasret, öbür tarafa kay, bari öbür tarafa kay. Abi kay kas kal. Akü bitince kapat video, tamam mı?
Tamam.
Sürüyorum. Brum. Doğa bak hızlı gidiyor.
Çok hızlı değil.
Ama nasıl yapıyorum biliyor musun? Basıyorum, sürüyünce hızlı gidiyor.
Öyle de bir taktik var.
Kızım az kaldık okula. Ay kırmızı ışık.
Çıkart gibi değil mi? Ne? Gibi mi yapıyor? Hadi kırmızı ışık, kırmızı ışık, yeşil ışık, kırmızı ışık bakabilir miyim telefondan bir tane? Of. Kırmızı ışık, beyaz ışık, kırmızı ışık, uç ışık, böyle güzel ışık ışık.
Gel, geliyoruz okula. Kızım, kızım telefonu yok, bırak.
Ama zaten onu ya, çantama koy, koymayacağım. Başka yere koydum. Şöyle bakar, bakar, bakar.
Bip bip, bip bip, bip bip, bip bip, bip bip geldik.
Şap.
Hemen mi istin okula?
Evet.
Kızım sen beni ara. Okul ne zaman çıkıyor diye, tamam mı?
Bu ne? Yap bakayım. Bir, iki, üç. Ha, tamam tamam. <laughs>
Şiş Hasret. Hasret daha neler?
Tamam. Şimdi şilalardım. O elimde yok. <laughs>
Kim nerede yok?
Biraz önce böyle bastığımda yoktu. Ay, ay, çekti, ay, çekti. Yaptık yaptık hepsini. Bitti. Bitirdi. Bitirdi.
Bitiriyor her şeyi arkadaşlar.
Bitirdik de bitirdik.
Ding dong, ding dong dong.
Bitirdik de bitirdik. Geldik geldik bitirdik. Geldik geldik.
Brum, rum, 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 rum.
Çıkır çıkır.
Bip bip.
Şu da hayırla. Bu da baş.
Bitti kızım. Hasret sen söylüyorum ya. Kızım arabada bekliyorum. Kızım yapma. Yoksa ben sen, sen zorla gidersin eve. Tokatı yersen gidersin, bir sus. Biliyor musun gidiyorum sensiz.
Biliyorum.
Bindin mi?
Evet.
Arkaya bin, öne değil.
Bildim zaten.
Öyle demiyorum, arkaya.
Biraz önce bu ben öyle bildim.
Hayır bu biraz da tamam.
Tamam.
Bir şey göstereceğim yani. Kızım sen şunu... <gasps> Buraya binelim mi?
Paralar sürebiliyor.
Süremiyorsun bak. Demiştim hayaller sürebiliyor. Süreyim mi?
Sür hadi.
Bak. Bak.
Ay yukarı gidiyorum.
Evet ama değişik sürüyor böyle.
Hızlı yapabiliyor musun?
Evet çok hızlı yapabiliyorum. Böyle yapabiliyoruz. Bak böyle yukarıya gidiyor. Ay. Oh, yukarıya git yukarı.
Ay başım dönüyor kızım.
<laughs>
Çok sana yük... Kızım, kızım sana yüksek gelmiyor mu?
Geliyor ama çok eğlenceli.
Öbür tarafa dönelim. Zenginler nasıl sürebiliyor ama?
Çok haksızlık değil mi?
Aslında bütün herkes sür... Keşke fakirler de sürseydi değil mi?
Evet. Hadi. Çünkü
Ama böyle yapmışlar zenginler.
evet ya hadi bu oyuncukiler böyle yapmasak etti. Hadi.
Kızım başım dönüyor.
Çok hızlı.
Öleceğim ya.
Çok hızlı yapamıyorum bu kadar. Bu kadar bu kadar.
Kızım aşağı in çabuk, öldüm. Allah. Aa!
<laughs> Çok güzel.
Allah.
Orada kal, orada kal.
Ben öldüm yarı. Öldüm. <laughs>
Bana bak şimdi.
Aha. O da gitti. Tamam. Hasret. Bitti mi video yoksa daha biraz daha mı yapsak?
Biraz da yapalım. Ay, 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 kaç kaç. Hay ya ya kayboldum. Kaybolsun tamam. Eve gitsen. Kayboldum, kayboldum. İki güncü kaybolmak. Eee, arabam da vardı. Yanımda götürmüştüm. Cebime sokmuştum.
<laughs> Arabanı cebine nasıl sokacaksın? Nasıl?
Geliyorum anne baba.
Ay.
Kuşu kuşu. Anne ve gibi. Her yere kaza.
Selam kanka.
Pat.
Evet kanka, ne yapıyorsun? İyi misin? Be- benim bebeğim olacak.
Evin yolunu buluyorum. Bak hastaneyi de değiştirdiler.
Ha? Ben ben hastaneyi biliyorum.
Hastaneye İyi.
Allah, hamile olacağım. Sen sen biliyordun evini.
Evet.
Bang bang.
Buradan gitmeyi seviyormuşuz. Biraz dolaşayım ya.
Hasret, hasret, hasret.
Hayır öyle git.
Burada değil ki.
Biraz dolaşayım biraz.
Hamile olacağım kanka.
Aa!
Sen beni bilmiyordun, ben yerdeydim.
Tamam.
Kanka sonra hamile olacağım, sonra öleceğim. Yemin ederim götümün başından öleceğim. Ölmeyeceğim yani, öleceğim, ölmeyeceğim, öleceğim mi? Ne yapayım be? Ben yere düşüyorum kanka.
Bakayım orada annem.
Kız ne yapıyorsun yerde?
Burada. Olsun sen.
Buradayım kız.
İyi. Kaldırayım anne annemi.
Ne oldu biliyor musun?
Kaldırayım.
Ne oluyor biliyor musun?
Ne oldu?
Ben hamileyim. <laughs>
Gel gel gel.
Kızın olacak.
Yok benim değil.
Sen, senin kızın olacak.
Yok olmayacak.
Olacak.
Benim olmayacak.
Olacak kızım.
Benim değil.
Ay kanka. Kızım çıkıyor çıkıyor.
Çıkarsa çıkar, ben ne?
Çık, çıktı.
Çıkar da çıkar işte.
Şimdi sen bu tokadı dayak yiyeceksin. Gel lan buraya. <laughs> Aküm bitti, hadi kapat Hasret, kapat kapat.
Yakalamaya çalıştım. Bay bay bu videodan. Değil mi? Evet. Bay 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 bay.